Yer.
Her türlü.
Ömür buna gider.
Buradan kime meydan okuyor?
Neyse.
Veysel, Veysel'e buradan seslen bakın bir.
Bir dakika dur. İsa Bey. Hadi bakın. Sen bir kere buraya geldin. Bir dakika gel hadi. Ben bunu Karasınan'ın beni yer.
Ama Veysel bundan iki tane yedi ha. Herkese iyi akşamlar.
Ben sana söyleyeyim. Bunun bağımlı.
Ben şuradan da bitireceğim.
Daha yok. Hadi.
Nasıl giderse ağzına öyle gider zaten.
Söyle bakayım. Nasıl giderse ağzına.
Bana bilmiyorum. Biraz söylesene.
Nasıl giderse ağzına. Nasıl giderse ağzına.
Ha o söylüyor, sen de söyle.
Söyle. Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına.
Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına
He.
Aklında kalacağına midende kalsın.
aklına kanadına bir tane kasına dayı.
Heh.
Mesela şırdancımız ha bekle merkez.
Ama Veysel çok büyük ısırıyordu, onu sana söyleyeyim. Sen çok ufak ısırıyorsun.
Dayı bak.
Sen kazanman için Veysel'den büyük ısırman lazım. Bakın.
Oha ne oldu bu?
Ben onu sana söyleyeyim. Sen iki tane yemedin bundan. Oo.
Yok yok ya.
Acı atayım mı?
Yok yok aman aman aman.
Birazcık birazcık birazcık.
Yok yok ben acı bir şey yemem.
Birazcık birazcık.
Devam et.
Allah Allah. Kaldır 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 kaldır.
Kaldır.
Tut tut iki elinle.
Heh.
Diğerine, diğerine de tut.
Çevir.
Diğer elini tut.
Çevir. Çek şuraya geriye doğru. Çek baba geriye doğru.
Peki dayı.
Çek.
Elini yıkarsın sen.
Çek baba.
Çek.
Heh. Dur baba, sakin ol. Sakin ol kral.
Oğlumu kapatsana.
Kolunu kaldır onu. Kolunu kaldır. Hazır mısın?
Ağzına bak.
Bir, iki, üç, başla.
Başla.
Bekle dayı. Bilsen bak bilsen.
Veysel izle Veysel.
Sen yiyorsun ben yiyeyim ama. Ya Allah.
Nasıl?
Böyle.
Herkesi
Kime bekliyoruz?
herkesi
Ey gece bu gece geliyorsun.
Şırdancı Muza'ya.
Sigara mumuza gelin.
<laughs> Veysel buraya gel.
Çıkın çıkın gelin.
Söyle.
Bilsen buraya gelirsin. Bilsen.
Gel ve beraber yarışın işte burada.
Bilsen.
De hodri meydandaysan.
Bak. Bak bilsen.
Allah Allah. Ama Veysel çok büyük ısırıyor daha, ben sana söyleyeyim. Sen çok ufak ısırmışsın.
Bekle.
Ben sana söyleyeyim yani Veysel kazanır. Allah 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 Allah.
Alkış, alkış.
Allah Allah. Çek etrafı da çek abi bak. Kaç kişi çekiyor bak, çek abi çek.
Su getirin şunu.
Abi canım çekti, nasıl yedi ya?
Bir ayran ayran ver ayran buna.
Allah yala elini de Allah Allah.
Öp öp.
Abi sen.
O nasıl bir yeme şekli ya?
Nasıl?
Nasıl?
Reçete ver reçete.
Beğendin mi? Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekleriz sonra.
Abi şimdi önünden kaldıralım yeter. Yeter mi?
En Bir ısırık daha.
Allah mı?
Bir şey değil lan. At at bir ısırık daha.
At at. Bir sırık daha. Çek abi bak etrafı çek abi. Kim var? Bak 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 bak. Göster abi.
He biz de biliyoruz.
Göster abi. Göster abi.
Al ortaya basma bile burada.
Helal.
Bak.
on dokuz Mayıs'ta selam olsun.
Herkesi bekliyoruz.
Bak bak bak. Pirana gibi yürü maşallah bak. <laughs> Veysel. İzliyorsun değil mi? Bak nasıl yürü bak. Bir sırık al. Bir sırık al eli. Bir sırık al. Isırık al. Isırık al.
Burada burada burada.
Şundan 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 şundan.
Var ya.
Veysel görsün bir de. Bir, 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 bir de söyle Veysel de sana da on dokuz meydanda gel kardeşim biliyor.
Abi böyle bir yerde ben daha
İşte o demin arka kapısı.
Allah Allah.
Allah Allah. Helal olsun Cumhur.
Kes abi.